Selamlar, hayırda, takvada birikim yaptığımız, alemlerin Rabbi Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı devam ettirdiğimiz bir günümüz. Allah'a şükür bugün de huzurluyuz, mutluyuz, sağlıklıyız. Yüce Allah'ın verdiği nimetlerin hamdü senasını yaparak dosdoğru bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Şu hayatta bizleri huzurlu kılan, mutlu kılan, her zaman yüzümüzde tebessümün olmasına vesile olan Yüce Allah'a şükürler olsun. Ve bizleri bu durumda olmamıza vesile olan konu da kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlardır. Allah'a şükür sağlığımız, sıhhatimiz de yerinde ve biz Yüce Allah'ın rızasını gözetiyoruz. Her zaman onun rızası için bir birikim halinde devam etmeye çalışıyoruz. Hayat çok kısa. Her anımızı hangi şart altında olursak olalım dosdoğru bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Çünkü asıl olan hayat var. Ebedi hayat. Şu dünya bir hazırlık mekanıdır. Çok kısa bir ömrümüz var. Biz de bu ömrün her anını Allah'ın izniyle dosdoğru yaşayıp o güne hazırlık yapıyoruz. Her şeyden önemlisi de her şeyin yaratıcısı Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için onun rızası için dosdoğru yaşamaya çalışıyoruz. Tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazlar, yaptığımız dualar, fiiliyatlarımız hepsi Yüce Allah'ın rızası için. Ben hayatımı bu şekilde devam ettiriyorum. Çünkü biz şu dünyaya kulluk için geldik ve her şeyden önemlisi Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşamaktır. Bu hedefle yaşıyoruz. İnşallah Yüce Rabbimiz de bizlerden razı olur. En sevdiği, en razı olduğu kullardan eyler. Ebedi cennetlerine, ebedi makamlara, huzuruna kabul eder diyorum. Hoşçakalın.